Altıntaş Belediye Gençlik Spor şampiyonluğa doğru gidiyor. Yeşil beyazlı takım şampiyonluk yolunda hız kesmeden galibiyetlerine devam ediyor. Merkez birinci Amatör Küme A grubunda mücadele eden Altıntaş Belediye Gençlik Spor, bin dokuz yüz yirmi iki Dumlupınar Spor'u farklı skorla dört bir kazanmayı bildi. Altıntaş İlçe Stadında karşılaşan iki takım taraftarlara heyecanlı anlar yaşattı. Yeşil Beyazlar'da golleri İsmail Korba, Cemil Ceylan ve Talha Akan kaydetti.
Hadi! Helal Teli! Bravo be! Bravo be! Bravo!
Takımı yalnız bırakmayan Altıntaş Belediye Başkanı Arif Teke de onlara tribünden destek oldu. Galibiyetin ardından yaşanan sevinç ise kameraya yansıdı. Başkan Teke yaptığı açıklamada takımımız dört bir kazanarak grubunda şampiyon olmayı garantilemiştir. Futbolcularımıza, yöneticilerimize ve bizi yalnız bırakmayan vefakar taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Gençlerimizin yanındayız diye konuştu. Puan tablosunda lider konumda bulunan Altıntaş Belediye Gençlik Spor, şampiyonluk öncesi son maçına Sinerköy Gençlik Spor'la oynayacak.